Evet Macit, benim. Gönül'ün kocası. Hatırladın mı? Hani çok iyi tanıyordun ya Gönül'ü. Hatta programından sonra kulisine gidiyordun. Muhabbet ediyordunuz. Sohbet ediyordunuz. Eğleniyordunuz. Hatta sen doğum günü partilerine bile onu çağırıyordun. Hatırladın mı? İşte o Gönül. Macit. Ben Gönül'e sordum. Seni tanıyan yok. Bana dedi ki, şu Macit'i bana bir yolla. Bir de ben göreyim. Ben de ona tamam dedim. Önce bir güzel boğayım. Sonra sana yollarım. Sen de bir güzel yüzüne tükürürsün. Dedim. Macit.
Ben şununla bir konuşayım. Sonra seni rahat rahat boğarım. Şu an müsait değilim Hızır.
Ne demek müsait değilsin? Neredesin tipi?
Araftayım Hızır. Araftayım.
Ulan boş boş konuşma. Macit'in evinde olduğunu biliyorum. İçeride misin, dışarıda mısın?
Macit'in tam karşısındayım Hızır. Sohbet ediyoruz. Ama Macit gündüz söylediği şeyleri şimdi inkar ediyor.
Tamam iyi. Ne güzel. Ne güzel işte bak. Tamam. Özür dile, çık oradan.
Çıkamam Hızır. Kapının önü it dolu.
Nasıl girdiysen öyle çık tipi.
Dadaş, ben sadece buraya girmeyi planladım. Çıkmayı hiç düşünmedim.
Tamam. O zaman hiçbir şey yapma. Sakın bir şey yapma, beni bekle, geliyorum.
Kusura bakma Hızır. O kadar bekleyemem.
5 dakika ulan, 5 dakika. 5 dakika.
Macit 3 dakikadan fazla dayanamaz.
Hadi de hadi, öldürtecek kendini hadi.
Reis az kaldı. Telefon 6 dakika değil.
Evet Macit. Nerede kalmıştın? Ha. Sen gönlüme iftira atmıştın. Öldür beni kurtulayım diyordun. Değil mi?
Giderken yanında götürebildiğin kadar adam götür. Dadaş. Macit'in itleri. Buradayım.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.